Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Vakit kısa zaman değerli diyerek hemen dizimizin özetine geçmek istiyorum. Game of Thrones Sezon dört Özeti. Dördüncü sezon, Westeros'ta güç mücadelelerinin ve intikam arayışlarının yoğunlaştığı, büyük kayıpların ve zorlukların yaşandığı bir dönemdir. Sezon, Lannister ailesinin başkentteki gücünü koruma çabasıyla başlar. Joffrey Baratheon'un ölümünün ardından, Tyrion Lannister suçlanır ve King's Landing'de yargılanır. Cersei'nin öfkesi ve Jaime'nin sadakati arasında sıkışan Tyrion, büyük bir sınavdan geçer. Ancak en büyük darbe, Tywin Lannister'ın ölümüyle gelir ve Tyrion, kaçmak zorunda kalır. Robb Stark'ın ölümünden sonra, kuzeydeki gücün boşluğu devam eder. Theon Greyjoy, Ramsay Bolton tarafından işkenceye uğramış ve kimliğini kaybetmiştir. Bolton ailesinin Winterfell'i ele geçirmesi, kuzeydeki dengeyi değiştirir. Bran Stark, Jojen ve Meera Reed ile birlikte kuzeye doğru tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Thy'Red Raven'i bulmak amacı, onu doğaüstü güçleriyle test eder. Daenerys Targaryen, Essos'ta köleliğe karşı verdiği savaşa devam eder. Meereen'i fethederek, özgürlük mücadelesini pekiştirir, fakat burada da yeni zorluklarla karşılaşır. Ejderhalarının kontrolden çıkması ve şehirdeki iç isyanlar, onu liderlik konusunda sınar. Ancak gücü arttıkça, yalnızlık da büyür. Jon Snow, Night's Watch'ta Wildling'lerle birleşme tehditleriyle yüzleşir. Ygritte ile olan ilişkisi, sadakatini test ederken, Wildling'lerle olan savaş da giderek yaklaşır. Mance Rayder'in önderliğindeki Wildling'lerin, duvarı geçme çabaları, kuzeydeki tehditleri daha da tehlikeli hale getirir. Jon, Wildling'lere karşı kendi savaşını verirken, White Walkers'ın gölgesi her geçen gün daha belirginleşir. Sansa Stark, başkentteki entrikalardan kurtulmaya çalışırken, Littlefinger'ın manipülasyonlarıyla yeni bir yola sürüklenir. Onun planları Sansa'yı hem tehlikeye hem de özgürlüğe yönlendirecek karmaşık bir yolculuğa çıkarır. Arya Stark, Hound'la birlikte yola çıkar. Sandor Clegane ile geçirdiği zaman, Arya'ya hayatta kalma ve intikam alma konusunda sert dersler verir. Onun içindeki öfke ve sadakat, onu Braavos'a doğru bir yolculuğa çıkmaya zorlar. Cersei Lannister, iktidarını korumak için her türlü entrikayı çevirmeye devam eder. Jaime ile olan ilişkisi daha da karmaşıklaşırken, Tyrion'un ölümünden sonra tahttaki gücünü artırmak için adımlar atar. Kuzeydeki tehditler yaklaşırken, başkentteki politik savaşlar da büyür. Sezon, Tyrion'un Tywin Lannister'ı öldürüp kaçmasıyla sona ererken, Jon Snow'un kuzeydeki tehlikelere karşı vereceği savaş, Daenerys'in büyüyen gücü ve Sansa'nın yeni bir yol arayışıyla, Westeros'un geleceğini belirleyecek olayları hazırlamaktadır.
Yeni içeriklerden haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Takip ve beğenileriniz ise çok değerli. Sizlerin de özetini istediğiniz bir dizi veya film var ise mutlaka yorumlarda belirtin. Hoşçakalın.